DEPORES tek dozluk otuz flakon nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Her kutuda, üç adet soyulabilir saşe içerisinde on ar adet tek kullanımlık flakon olmak üzere toplam otuz adet tek kullanımlık flakon bulunmaktadır. DEPORES iltihap giderici etkilere sahip, göze damlatıldığında göz yüzeyi ile ilişkili bağışıklık sistemini düzenleyen siklosporin maddesi içermektedir. Her bir göze yaklaşık on iki saat arayla günde iki kez bir damla DEPORES oftalmik emülsiyon damlatınız. Sadece gözde kullanım içindir. Tek kullanımlık flakonlarda bulunan ilaç, bir ya da iki göz için kullanılmak üzere açıldıktan hemen sonra kullanılmalıdır ve flakonda kalan kısım uygulamadan hemen sonra atılmalıdır. Başlıca yan etkileri: eller, ayaklar, bilekler, yüz, dudakların şişmesi ya da özellikle ağız veya boğazın yutmayı veya nefes almayı zorlaştıracak şekilde şişmeler. Gözde yanma, batma, kızarıklık, gözde akıntı, göz yaşarması, an, yabancı cisim hissi, kaşıntı ve görme bozukluğu ortaya çıkabilir. Bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.